Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çok pratik ve çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz tam bir yaz salatası tarifim var. Yoğurtlu erişte salatası hazırlayacağız bugün. Hemen yapımına geçelim buyurun. Tarifimize ilk olarak erişteleri haşlamakla başlayalım. Uygun bir tencereye 1 litre kadar su alarak kaynatalım. Kaynadıktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve eriştelerimizi alalım. Toplamda 3 su bardağı dolusu erişte kullanmış oldum ben. Sizler yapacağınız kişi sayısınca artırıp azaltabilirsiniz. Bu vermiş olduğum ölçülerle bile yaklaşık 4 kişilik servis çıkacaktır. Yaklaşık 8-10 dakika kadar kaynattıktan sonra süzgece boşaltıp soğuk sudan mutlaka geçirelim yapışmaması için. Bu sırada bizler de hemen salatalığı hazırlayalım. Kabuklarını soymadan baş ve sap kısımlarını keserek bu şekilde rendenin büyük bölümünde rendeleyelim. 2 adet salatalık kullandım. İkisini de rendeledikten sonra devam edelim. Şimdi yoğurtlu kısmını hazırlayalım. Toplamda ben 3 su bardağı da yoğurt kullandım. Ev yoğurdu kullandım. Sizler hazır yoğurt da kullanabilirsiniz. İçerisine 1 yemek kaşığı da daha kıvamı katı olması açısından süzme yoğurt ilave ettikten sonra bir diş de sarımsağı rendeleyerek ilave edelim. Ve şimdi sarımsağın ardından mayonez ilave edelim. Mayonezi de toplamda yarım su bardağı kadar kullandım ben. Eksiltip azaltmak elinizde, damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Ve son bir işlem olarak tuzunu da ilave edelim. 1 çay kaşığı kadar kullandım ben. Tüm bu malzemeleri homojen bir kıvam alıncaya kadar iyice bir çırpalım. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırptık. Şimdi içerisine rendelemiş olduğumuz salatalığın suyunu ayırarak kendisini ilave edelim. Salatalığın ardından şöyle bir karıştıralım ve daha sonrasında eriştelerin ilavesiyle devam edelim. Soğuk sudan geçirmiş olduğumuz ılık vaziyette olan erişteleri de hemen yoğurtlu karışımın içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi tane tane görünüyor. Zaten lapalaşmasına izin vermedim. Yaklaşık bir 8-10 dakika kadar kaynattım ve soğuk sudan geçirmeyi de ihmal etmedim. Sizler de bu aşamaya dikkat ederseniz lapalaşmayan erişteleriniz olacaktır. Şimdi artık spatula yardımıyla usulca tüm bu karışımı güzelce bir karıştıralım.
Bu şahane salata içerisinde dilerseniz dereotu ya da mısır da kullanabilirsiniz. Her ikisi de çok yakışacaktır. Tarifimi bu aşamaya kadar izlediyseniz eğer videoma birer beğeni bırakmayı ve hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi üzerine ben ceviz çok yakıştırdığım için erişteye cevizli sos hazırlayacağım. Ben sosumu hazırlarken kameramı kapalı unuttuğum için hemen kısaca bir özet geçeyim. Uygun bir sos tavasını ateşe alarak içine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. İri parçalar halinde 4-5 tane de ceviz ilave ettikten sonra birazcık cızırdatalım. Sonrasında içerisine bir tatlı kaşığına yakın toz kırmızı biber ilave ederek bu hazırlamış olduğumuz cevizli sosu eriştelerimizin üzerine gezdirelim. Bu şekilde hazırlamak istemezseniz eğer sizler üzerine isterseniz mantı sosu gibi tereyağı, nane ve pul biber de yakabilirsiniz. Ya da hiç yağ kullanmadan direkt dereotuyla da süsleyerek servis edebilirsiniz. Bu muhteşem salata eşliğinde sizlere veda ediyorum. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.